Depo.
Farkmaz hayatım, farkmaz bana ya.
Bana dive altı geldi. Ben bir lavaboya kadar gidiyorum.
Ceyho.
Yok kardeşim. Yok. <laughs> Merak etme. Ben de tuvaletçiye verecek kadar bozuk para var. Sen merak etme, tuvaletçiye böyle jeton atar gibi atarım ben onu. Tamam? Görüşürüz.
E tamam başkan, ağanın eli tutulmaz. E ne yapalım, bizim de naturamız böyle Ceyho. <laughs>
Aşk o. Yani gerçekten birazcık daha gayret edersek düşecek benim Elçin'imin yakasından bu varoş.
Ya ben ekstradan bir şey yapmıyorum ki. Aşk dünyamın çikolatalı pişmaniyesi. Yani benim naturam böyle hayatım. Naturam böyle, naturam.
Gerçi doğru söylüyorsun tabii yani. Biz zenginler hep böyleyiz. E bu varoş fakir tarafı da e böyle yani bizim tempoya ayak uyduramayacak yani düşecek tamam hadi.
Deme öyle, deme, deme. Yani Furkan'a rezil olmadan, mahcup olmadan şu işi tamamlamamız lazım.
Ay aşkların en drogbası.
Dobrowski, Dobrowski.